Neredeyse çoğumuzun fark ettiği bir gerçek var ki ne zaman kendimizi baskılasak, bu sınavlar olabilir, düzenli spor yapmak olabilir, her şey olabilir. Bunlar için ortaya bir irade koyduğumuz, konfor alanımızı terk ettiğimiz anda daha mutlu hissetmeye başlıyoruz. Ancak bu henüz başlarda biraz zorlayıcı olabiliyor. Günlük hayatımızda gerçekleştirdiğimiz eylemleri basitçe ikiye ayırabiliriz. Konfor alanımızın içinde olanlar ve içinde olmayanlar. Mesela araba sürmek. Herhangi bir A noktasından B noktasına gitmenin bence en kolay yolu. Okula, eve, markete, herhangi bir yere. Dolayısıyla yapmadan önce üzerine kafa yormadığımız, direkt olarak gerçekleştirdiğimiz bir eylem. Doğal olarak da beynimiz onu konfor alanının içine yerleştiriyor. Peki koşuya çıkmak çok daha yorucu değil mi? Çok daha fazla hazırlık gerektiriyor. Terliyoruz, yoruluyoruz, nefes nefese kalıyoruz. Hatta bir süredir koşmadıysak eğer ki ertesi günlerde hamlık ağrıları çekmemiz işten bile değil. İşte bunları bildiğimiz için beynimiz bir yerden bir yere gitmek için koşuyu konfor alanının dışına konuşlandırıyor. Dolayısıyla konfor alanının dışındaki bir eylemi gerçekleştirmek, konfor alanının içindeki bir eylemi gerçekleştirmeye göre çok daha irade ve kararlılık istiyor. Ancak bir hafta boyunca her gün koşarsak geri dönüp baktığımızda fark edeceğiz ki bu aslında bize çok iyi gelecek. Çok yüksek ihtimalle daha mutlu olacağız. Olaylara daha optimistik bakacağız. Daha kolay motive olacağız. Mental açıdan rahatlayacağız. İşte bütün bunlar bir hafta gibi kısa bir sürede bile konfor alanının dışına çıkmanın faydaları iken bir hafta boyunca araba sürmenin ise bize hiçbir katkısı yok. İşte bu beni yıllarca mahvetti. Örneğin sekizinci sınıftayken neredeyse her gün internet kafeye gider ve saatlerimi C S G O oynayarak geçirirdim. Bilgisayar başında oyun oynamaktan başka hiçbir şey yapmadığım onlarca günden sonra e, haliyle mutsuzlaşmaya başladım. Çünkü uzun vadeye baktığımda önümde lise giriş sınavı gibi kritik bir sınav vardı ve kimse beni iyi vuruşlar yaptığım için iyi bir liseye almayacaktı. Bunu biliyordum ve bunu bilmek beni mutsuz ediyordu. Ancak yine de ertesi gün soluğu internet kafede alıyordum. Yani kısacası konfor alanı bize ne yapmamız gerektiğini, neyin bizi hayatta bir adım ileriye taşıyacağını söyleme konusunda oldukça kötü. Tabii ki her zaman değil. Mesela yağmurlu bir günde koşuya çıkmaktansa otobüse binmek konfor alanımızın içinde olmasına rağmen bizim için çok daha mantıklı. Bundan dolayı bir eylemi gerçekleştirmeden önce neyin bizim için daha önemli, daha mühim olduğunu iyi ölçüp tartmakta fayda var. Akademik başarı mı önemli, video oyunları mı? Sportif bir vücuda sahip olmak mı, yoksa yeni bir dizi bitirmek mi? İşte bu saydığım konularda konfor alanı genelde bizi hep yanlış yönlendiriyor. O yüzden iyi düşünmekte fayda var. Galiba anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.